Adını bari öğrenseydin salak kafa.
Ne haber moruk? Geçiyorduk, şu statik notlarını alalım dedik. Umarım tatilde sadece nişanlanmamış, derste çalışmışsındır.
Evet, hem çalıştım hem de nişanlandım.
Ne? Nişanlandın mı? Ay ne banal! Nasıl yaparsın böyle şeyleri anlamıyorum.
Hey, sen uçmuşsun be oğlum. Ben bunu bir yerden tanıyorum. Viski değil mi bu?
Evet.
Sen de viski mi?
Sana ne oldu oğlum? İyi misin?
Nişanlanınca böyle oldu işte.
Ya çocuklar, sanki ben aşık oldum.
Demek nişanlın bu kadar güzel ha?
Ne nişanlısı Elif? Gelirken arabama bir kadın aldım. Bir görseniz... çok güzeldi. Viski içip efkarlanayım dedim.
Bu kadar kısa zamanda bunca değişiklik iyi değil moruk. Hem nişanlan, hem arabana kadın at, hem aşık ol, hem de içkiye başla. Sovyetlerde bile bu kadar değişiklik bir anda olmadı be. Demek sen arabana kadın attın ha?
İşte Türk erkeğinin ihanetçi ruhu. Nişanlanır nişanlanmaz arabasına kadın atıyor. Şimdiye kadar aklın neredeydi be oğlum?
Peki kimmiş? Kimin nesiymiş?
Bilmem.
Silkelen be moruk, Bezgin Bekir'i geçtin. Madem hoşlandın, ara bul.
İyi ama dersler, vizeler.
Oğlum, bırak şu inekçiliği.
İyi de oğlum, ben nişanlıyım.
Ne fark eder? Ben de memlekette nişanlıyım ama... Bak, Elif'e ne biçim aşığım. Hadi, ver şu statik notlarını da seni bilinmeyen sevgilinin hayaliyle yalnız bırakalım.
Hı hı.